Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Kurusu evimde. Altın cebimde.
Bak normalde benim taklidimi yaparlar. Çok sinirim bozulur ama bunun taklidini yapabilirsiniz. Bu gerçekten komik çünkü. Dav sav kav kav tav kav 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 tav kav kav dav sav kav.
Diyarbakır misali, mermere yapma kardeş, biz biliriz kim doğru, kim yanlış kimse kardeş. Diyarbakır misali, mermere yapma kardeş, biz biliriz kim doğru, kim yanlış kimse kardeş.
Dostumu göremezsem, düşmanı postumu yere sevemezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri göremezsem, sen benim bebeğimin yüreğimi göremenin, kendini bebeğimin yamacımı göremenin, amacına babamın her yeri kavavadın, bavuşta yavavadın, acımavın avdın, rüya bavı davdın, bağ babası, gök kafası, İstanbul kavemak okulundan çıktı, en baba hep işte başına adabısı. Duygu vavım, davmadın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa kafanız kavsın.